Yılın o zamanı geldi ve beraber karne dolduruyoruz. Yine bir sürü stickerlar aldım. Bunlar da karne kılıflarımız. O zaman beraber doldurmaya başlayalım. Biliyorsunuz ben her zaman tek tek yazılmasını düşünen taraftayım. Herkesin karakteri farklı, kişiliği farklı, ders başarısı farklı. O yüzden herkese tek tek farklı şeyler yazıyorum.
Hepsine iyi tatiller yazıyor bizimki.
Hepsini göstermeyeceğim tabii ki ama ara ara size yazdıklarımı söyleyip göstereceğim. İşte o can alıcı cümle, tatilde bol bol kitap oku. İmzamı atmayı hep unutuyorum, o yüzden hemen onu da atalım. Derslerine gösterdiğin ilginin ikinci dönem artmasını diliyorum. Bu da bitti. Bu dönem göstermiş olduğun başarının benim şu kutucuğu sonuna kadar dolduruş peki.
Aşırı ilgili bir öğretmensin bence.
Çok çalıştın ve sonucunda hem bu karneyi hem de bir tatili hak ettin. <laughs> İlk dönem gösterdiğin başarı için seni tebrik ediyorum. Ve ikinci dönem daha da artarak ilerlemesini diliyorum. Başarılarının karşılığını bu karne ile aldın. Öyle mi yazsam, ne yazsam? Başarılarının karşılığını. Evet, bir saat falan sürdü ve bütün karneleri tamamladım. Yani 36 öğrencim var, artık ellerim koptu. Şimdi sıra geldi stickerlarla süslemeye. Kız ve erkek için ortak olarak kullanacağım. Uğur böceği ve gülen yüz. Kızlara bu sticker'ı aldım. Erkeklere de bu sticker'ı aldım. Şöyle bir tane gülen yüz alıp buraya koydum. Altına da hemen erkek olduğu için bir tane traktör sanırım bu traktör koyuyorum.
Erkeklerinki bu şekilde oldu.
Kızların sticker'ı da bu şekilde, hemen yapıştırıp gösteriyorum size.
Kızlarınki de bu şekilde oldu ya, çok tatlı.
Ben hemen hızlıca hepsini tamamlıyorum. Daha sonra da karne kılıflarına takacağız. Onu da gösteririm size. Şöyle karnede kocaman stickerlar görmeyi gerçekten çok seviyorum. Stickerlarımı tamamladım. Karne kılıfına da şimdi taktım. Hemen göstereyim size. Böyle oluyor ve isterseniz böyle kitap gibi kapatabiliyorsunuz. Şimdi ben bunların hepsini tamamlamaya kaçıyorum. Sizi de çok öpüyorum.